Evet, Esselamu Aleyküm. Göklerin Hakimiyeti ve Levhi Mahfuz diye bir yayın yapacağız. Göklerin Hakimiyeti ve Levhi Mahfuz. Bu göklerin hakimiyeti sözü Hazreti İsa'nın sözü, yani ileride olacak olan şeyi müjdelerken bu kelimeyi kullanıyor. İşte Tanrı'nın egemenliği yaklaştı diyor. Bir de göklerin hakimiyeti yaklaştı. O gelecek kişiden bahsederken o kendiliğinden konuşmayacak. Yalnızca kendisine bildirilenleri bildirecek. Yani göklerin hakimiyeti işte böyle oluyor. Şimdi insanlar neyi gördü? Peygamberimiz ümmi birisi ve kendiliğinden söyleyemeyeceği çok üst bilgiler içeren, yani Tevrat, İncil, oradan bilgiler içeren ve şairlerin de söyleyemeyeceği derecede belaatli sözler söylüyor. Yani her an onun Allah katından olduğunu görüyorlar bakın. Her an. Üç defa düşünüp bir defa falan öyle değil yani. Her an görüyorlar. Ve bu da Allah'ın o emirlerinin gücünü arttırıyor. Allah'ın sözlerinin gücünü arttırıyor. Mesela cennet denildiği zaman hemen koşuyorlar. Cehennem denildiği zaman hemen kaçıyorlar. Öyle. Bu sözler var. Bir de bunun gücü var yani. Onu sağlayan şey nedir? İşte o Kur'an'ın mucizevi durumu. Yani bir insanın onu söyleyemeyeceği falan falan. Ama ondan sonra diyelim İslam tarihine baktığımız zaman Kur'an artık bu kadar dominant değil. Gitgide alimler, mezhepler işte Kur'an daha çok tarihsel neredeyse görülüyor. Şu ayet şu, şurada indi, bu ayet burada indi. Yani Kur'an'ın da gücü azalıyor. Yani insanlarda diyelim. E şimdi biz bugün Kur'an'ın çok iyi anlaşılan boyutlarını görüyoruz. Mesela bazıları diyor ki niye tarihte anlaşmadı? Ya Kur'an'ın zaten üst boyutları gerekiyor. Bunu <laughs> niye anlamıyorsun? Yani senin bugün çok iyi bir şekilde inanman için ne gerekir? Bugün anlaşılan boyutlar gerekir. Geçmişte anlaşılan değil. Bugün anlaşılan.
Kur'an da onları taşıyor. Niye taşımayacak? Zaten Kur'an hedefi dünya hakimiyeti. Ve göklerin hakimiyeti bakın. Göklerin hakimiyeti. İşte tarihte bu boyutlar iyi ortaya çıkarılmadığı için bize göre İslam dünya hakimiyetini kaybetmesinin en önemli sebebi budur. Yani Kur'an'ın o üst boyutları İsrailiyat falan çıktı yani piyasaya. Tam tersi Kur'an'ın Tevrat ve İncil'i içericiliği ve düzelticiliği çıkması lazımdı. O çıkmadı. E günümüzde bir de kainatı içericiliği var. İşte bu boyutlar ortaya çıktığı zaman insanlar şunu anlamıyor. E zaten cennete cehenneme inanıyorum. Ama bir de <laughs> yani Allah'ın sözü diye onu çok güçlü bir şekilde hissederek inanmam var. İşte bu Kur'an'ın üst boyutları bunu sağlayacaktır. Ve dünya hakimiyetini de o sağlayacaktır yani. Kur'an niye boş boşuna mı levh-i mahfuzdan? Bazıları mesela diyor ki biz iniş sırasında okuduğumuzda daha iyi anlıyoruz. Tamam o zaman ama bir de tarihsel olarak algılıyorsun Kur'an'ı. Hep tarihe bağlıyorsun yani. Şu ayet şurada indi, bu ayet burada indi. E Kur'an niye bu kolayken sıralamayı değiştirdi, Levh-i Mahfuz boyutunu vurguladı? Bu musaf sırası. Niye öyleydi? Çünkü Levh-i Mahfuz boyutuna yönelip tarih boyunca da Kur'an'ın o yeni anlaşılan boyutlarıyla onun Allah katındanlığı böyle perçinlenecek, dominant şey Kur'an olacak yine. Evet, günümüzde işte bunu sağlama imkanları had safhaya çıktı. O zaman burada iyi yöneleceğiz. Ve bunu garipsemeyeceğiz, normal göreceğiz bunu. Evet. Soracağınız bir şey varsa ona bakalım, yoksa benim diyeceğim bunlar.